Haydi gelin el ele, mutlu olup gülmeye, güneş doğsun ülkeye, merak etme az kaldı. Haydi gelin el ele, Başbakan Akşener'le, zengin mutlu Türkiye, merak etme az kaldı. Millete üstten bakan, verdiği sözden cayan, vefasızlık bitecek, gidecekler az kaldı. Millet devlet el ele, İYİ Parti her yerde, çare hazır bin derde, geliyoruz az kaldı. Haydi gelin el ele, mutlu olup gülmeye, güneş doğsun ülkeye, merak etme az kaldı. Haydi gelin el ele, Başbakan Akşener'le, zengin mutlu Türkiye, merak etme az kaldı. Huzur gelsin evlere, yüzü gülen gençlere, özgür mutlu Türkiye, uzak değil az kaldı. Alsancakta gözümüz, demokrasi özümüz, veriyoruz sözümüz, geliyoruz az kaldı. Haydi gelin el ele, mutlu olup gülmeye, güneş doğsun ülkeye, merak etme az kaldı. Haydi gelin el ele, Başbakan Akşener'le, zengin mutlu Türkiye, merak etme az kaldı. Hiç merak etme az kaldı. Haydi gelin el ele, mutlu olup gülmeye, güneş doğsun ülkeye, merak etme az kaldı. Haydi gelin el ele, Başbakan Akşener'le, zengin mutlu Türkiye, merak etme az kaldı. Millete üstten bakan, verdiği sözden cayan, vefasızlık bitecek, gidecekler az kaldı. Millet devlet el ele, İYİ Parti her yerde, çare hazır bin derde, geliyoruz az kaldı.
Haydi gelin el ele, mutlu olup gülmeye, güneş doğsun ülkeye, merak etme az kaldı. Haydi gelin el ele, Başbakan Akşener'le, zengin mutlu Türkiye, merak etme az kaldı. Huzur gelsin evlere, yüzü gülen gençlere, özgür mutlu Türkiye, uzak değil az kaldı. Alsancak'ta gözümüz, demokrasi özümüz, veriyoruz sözümüz, geliyoruz az kaldı. Haydi gelin el ele, mutlu olup gülmeye, güneş doğsun ülkeye, merak etme az kaldı. Haydi gelin el ele, Başbakan Akşener'le, zengin mutlu Türkiye, merak etme az kaldı. Hiç merak etme az kaldı.
Abi şurayı bir açalım.
Şunu alıyor be.
Ses kontrol ses. Ses kontrol ses. Ses kontrol ses. Ses kontrol ses. Ses kontrol. Ses kontrol.
Abi, C, C, C. Arabayı biraz bize alsanız oradan.
Harun abi.
Harun Hoca. Ses yetişiyor mu? Ses yetişiyor mu?
Harun Hoca. Adem abi iniyor mu?
Harun Hoca.
Az gel. Harun Hoca, neyi bekliyorlar? Tamam, insinler yavaştan. Abi şuraya atmasın. Az bir dakika bana müsaade etsen. Abi şurayı bir açalım.
Harun Hoca. Harun! Abi az Aralar, aralar. Abi şu önü açar mısın? Abi biraz geri gelin. Abi,
Maşallah, maşallah, maşallah.
Cesurlar Hareketi'nin değerli mensupları, kıymetli misafirler, basınımızın güzide mensupları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İYİ Parti'nin kıymetli milletvekilleri, beşer dakikalık sizlere bir sunum yaptıktan sonra parti binamızda buluşacağız. Öncelikle İl Başkanımız Yüksel Akbaba'yı mikrofona davet ediyorum.
O arabayı biraz ileri alsanız ya. Biraz geri.
Çok değerli hemşehrilerim, kıymetli Karslılar, milletvekillerimizin şehrimize teşriflerine gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim, saygılar sunarım. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah 15 Temmuz günü Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bu hükümet sistemini yıkarak Türkiye'nin önünü açacağız, milletimizin önünü açacağız. Çünkü evet, 15 Temmuz kazanmamız gereken bir seçim. Neden kazanmamız gereken bir seçim? Adaleti sağlamak için gerekli bir seçim. Ekonomiyi düzeltmek için, yargının bağımsızlığını sağlamak için çok önemli bir seçim. Ülkemizin önünü açmak için çok büyük bir seçim. Bu seçimin ekonomideki yolsuzlukları, yoksullukları ortadan kaldırmanın seçimidir. Değerli hemşehrilerim, İktidar Partisi'nin artık bu millete anlatabileceği hiçbir hikayesi kalmamıştır. Şimdi başlamışlar, 2018'de diyordu Sayın Cumhurbaşkanı, verin bu kardeşinize yetkiyi, görün ekonomiyle nasıl mücadele edilir, enflasyon nasıl düşürülür, dövizle nasıl mücadele edilir, yolsuzlukla nasıl mücadele edilir, işsizlikle nasıl mücadele edilir. Şimdi neyi anlatacak? Hepiniz bu memleketin çocuğu, bu hayatı yaşıyorsunuz. Enflasyon nerelerde? Dar gelirli evine ekmek götüremiyor. Peynirin kilosu 200 lira, Kars'ta etin kilosu 300 lira, dolar 20 bin lira. Efendim neyi anlatacaksınız? Şimdi dönmüş, dün 2 gün önce hükümet programını açıklıyor, önümüzdeki programı. Neyi anlatıyor? Muhalefetin vaatlerini sanki bugün iktidara gelecekmiş gibi 20 yılda yapamadıklarını şimdi yapacakmış gibi millete şey olarak anlatmaya çalışıyor. Bu millet bunu artık yemez. Artık sonu gelmiştir yolun. Allah'ın izniyle Cesurlar Hareketi'nin lideri Meral Akşener'i Başbakan, Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı ve milletvekillerimizi de meclise temsile göndereceğiz. Bu vesileyle hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, tekrar şeref verdiniz.
Evet, şimdi tabii ki bayanlardan başlayalım. Milletvekili adayımız Ayşe Tarlak Yılmaz'ı mikrofona davet.
Değerli Karslı hemşehrilerim, hepiniz buraya gelerek bizi çok onore ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte inşallah 15 Mayıs sabahında inşallah güneş doğacak ülkemize. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte kazanacağız. Çok teşekkür ediyorum. Ülkemizin yarınları için, çocuklarımız için el ele vereceğiz. Çalışacağız, kazanacağız. İnanıyorum, sizlere güveniyorum. Çok sağ olun.
Şimdi de milletvekili adayımız Aytaç Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Saygıdeğer hemşehrilerim, bu yağmur çamur demeden bizi bugün, ilk adım attığımız bugün de bizi yalnız bırakmadınız. Çok sağ olun, çok var olun. Bu yola çıkarken bizim bir hayalimiz var. Ülkemizi güneşli günlere taşımak. Bunun için yıllar boyunca ülkemizi idare eden şu anki iktidarın yanlış yaptığı, çözüm üretemediği, çözüm yerine bahane ürettiği tüm sorunları teker teker inşallah hep birlikte çözeceğiz. Bugün bir yola başlıyoruz. Gençlerimiz için iş, çocuklarımız için eşit eğitim hakkı, kadın ve çocuklarımız için özgür yaşam ve şiddetin olmadığı bir yaşam hakkı. Emeklilerimiz için, yaşlılarımız için huzurun, güvenin olduğu bir yaşandığı bir emeklilik hayatı için bugün ilk adım atıyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için, desteklerinizi esirgemediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi de milletvekili adayımız Alparslan Yüce Bey'i mikrofona.
Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun pirimize. Kafkas Cephesi'nin manevi kumandanı Ebu Hasan Hazretleri selam olsun. Selam olsun Kars halkına, Terekemesine, Azerisine, Kürdüne, yerlisine selam olsun. Selam olsun Alevisine, Sünnisine, Malakanına, Caferisine selam olsun.
Selam olsun Akyaka'ya, Arpaçay'a, Susuz'a. Selam olsun Yeşil Kağızman'a. Selam olsun 93 bin şehidi barındıran Allahu Ekber, Sarıkamış Allahu Ekber Dağı'na. Selam olsun 382 her bir Kars'ın köyüne. Selam olsun. Değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu ekonomik krizde, bu kötü hava koşullarında imkanlarınızı zorlayarak konvoyumuza katılıp bizi şereflendirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Toplantı kıymetli hemşehrilerim, öncelikle mübarek Ramazan-ı Şerifimiz kutlu olsun. Yağmur yağıyor, söyleyeceğim çok şey var. Kısa, kısa keseceğim o yüzden. Bir ay süresince daha birlikteyiz. Daha çok konuşacağız. Öncelikle 6 Şubat günü 11 ilimizde meydana gelen ve 50 bini aşkın vatandaşımızın, insanımızın hayatını kaybettiği deprem felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara şifa, ailelerine sabrı cemiller niyaz ediyorum. Partimize aday adayı olarak başvuran tüm arkadaşlarıma bu süreçte göstermiş oldukları ahlaki ve nazik tutumlarından dolayı her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. İlimizin ilçe, il, kadın kolları, bütün teşkilatlarına, gençlik kollarına Şükrü Başkan şahsında hepsine, köy temsilcilerine, mahalle temsilcilerine, hepsine tek tek şükranlarımı sunuyorum. Saygılarımı. Hepimizin bildiği gibi bir ay sonra 14 Mayıs günü sandık başına giderek ülkemizin kaderini belirleyeceğiz. Bu seçimde ülkemizin uzun süredir içinde bulunduğu krize, liyakatsizliğe, yoksulluğa son verebilecek en etkili araç oy kullanmaktır. 14 Mayıs'ta Allah'ın izniyle liyakatsizliğe, adaletsizliğe, yoksulluğa son vereceğiz. Oylarımız sadece ülkemizin değil, şehrimizin de kaderini etkileyecek.
Kars özelinde çok kısa bilgiler vermek istiyorum. TÜİK rakamlarına göre 2002'de 324 bin olan, 324 bin olan, şöyle buradan tekrar
Mikrofonu tutsun, bir kişi mikrofonu tutsun bak.
Evet.
Mikrofonu tutsun, konuş.
Nüfusumuz 50 bin kişi, tam 50 bin kişi azalarak 284 bine düşmüştür. 50 bin göç vermiştir. Bu göçlerin çoğu gençlerimizdir. Üniversiteye tırnağınızda çalışarak üniversiteye gönderip daha iyi bir yaşam sürmeleri için didindiğiniz gençlerimiz üniversiteyi bitirdikten sonra liyakatsizlik yüzünden, adaletsizlik yüzünden iş bulamamaktadır. Gençlerimiz ata toprağından göç vermektedir. Ekonomik göstergelere baktığımız zaman Kars 81 il içinde 67. sıra, günümüzde ise 2017 istatistiklerine göre 69. sıraya gerilemiştir. Kars'ın ilçeleri ise 973 ilçe arasında 800'lü ve 900'lü sıralarda en geri sıralarda kalmışlardır. Bu yanlış ekonomik politikalar şehrimizi maalesef peynirin, etin şehri Kars'ta peyniri bulamaz, eti yiyemez hale geldik. Sütün merkezinde çocuklarımız süt içemez hale geldi. Kazın merkezinde misafirlerimize kaz yediremez hale geldik. Şimdi sormak istiyorum. Şimdi size sormak istiyorum. Bu ekonomik koşullarda, bu liyakatsiz, adaletsizliğin olduğu koşullarda mutlu muyuz? Hayır! Mutlu muyuz? Hayır! Gene sormak istiyorum. Hayvancılık merkezinde et yiyememek beceriksiz siyasetçilerin işi değil de kimin işi? Sorumlusu kim? En basit anlamda Sarıkamış Turizm Merkezi planlı bir şekilde yönetilmediği için bu sene neredeyse kayağa sezona açılış yapamadı. İlçe başkanımız burada. Gençler işsiz kaldı. Turizmciler maliyetleri karşılayamaz hale geldiler. Bunların sorumlusu kim? Biz bunların sorumlusunu iyi biliyoruz. Bunları biz çözeceğiz. Ben ekonomiyle ilgili söyleyeceğim çok şey var ama yağmurda sizleri daha fazla tutmayacağım. Kısaca biz kazanmak için yalan söylemeyeceğiz. Kazanmak için insanları birbirine düşman etmeyeceğiz. Şövenizm, etnik ayrımcılığın hiçbirisini yapmayacağız. Herkes, biz Atatürk milliyetçisiyiz.
Ha.
Biz Biz her türlü ayrımcılığı reddediyoruz. Birlik, kardeşlik, beraberlik içerisinde şehrimizde yaşayan her kesime eşdeğer bir şekilde başımızın üstünde yeri var. Bu böyle olacak, böyle yürüteceğiz, böyle, böyle de devam edecek. Sizlerden bir ricam var. Eğer yanlış yaparsam iki eliniz yakamda olsun. İki eliniz yakamda olsun. Eğer beni uyarmazsanız iki elim yakanızda olsun. Eğer beni uyarırsanız ben doğruyu yapmaz isem her iki cihanda da sizin iki eliniz benim yakamda olsun. Bizler bu Kars'tan hiç ayrılmadık. Tozunu, çamurunu çiğneye çiğneye yaşadık. Sizin her sorunuzu bizler de burada yaşayarak her şeyi en anlamlı şekilde hissettik, gördük, bildik. Biz seçim süreci boyunca projelerimizi anlatacağız, projelerimizden bahsedeceğiz, projelerimizi konuşacağız. Bu ekonomik olarak söyleyeceğim çok şey var. Bir dahaki toplantılarımızı inşallah yağmurda ıslatmayayım. Bu yağmurlu havada, bu soğuk havada sıcak olan gönüllerinizle bizleri karşıladığınız için hepinize saygıyla, selamla, Allah izin verirse, 14 Mayıs'ta Millet İttifakı kazanacak.
İnşallah.
Cumhurbaşkanı, 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı olacak.
İnşallah.
İYİ Parti iktidar olacak.
İnşallah.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.